Değerli izleyenler, tıbbi teknoloji her geçen gün gelişiyor. İyi huylu prostat büyümesinde kullanılan HoLEP yöntemi de onlardan biri. Yüksek enerjili lazer cihazı olan HoLEP, prostat ameliyatlarının daha başarılı ve düşük komplikasyonla yapılmasını sağlıyor. Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde de bu yöntem hastalarda kullanılmaya başlandı.
İyi huylu prostat büyümesi genellikle ilerleyen yaşlarda ortaya çıkıyor. elli yaş üstündeki erkeklerde rahatsız edici belirtilere yol açıyor.
Prostatın iyi huylu büyümesi erkeklerde görülen en sık problemlerden bir tanesi. İşte bu durumda Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde HoLEP yöntemi uygulanmaya başlandı.
HoLEP, yüksek enerjili lazer yöntemi kullanılarak prostat dokusunun kapsülün içerisinden çıkarılması işlemi olarak tanımlanıyor.
Daha önceki e, lazer teknolojilerinde prostat dokusu buharlaştırılarak atılıyordu. Şimdiki teknolojilerde ise bu buharlaştırma değil de prostat dokusunun e, tamamı dışarı alınıyor ve bunu patolojiye gönderiyoruz.
Çok yeni olan bu teknoloji artık Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde hastaların hizmetine sunuldu.
yüz elli wattlık, yani artık e, en son teknolojinin olduğu e, lazer cihazı bu. E, İstanbul'da e, tek hastane olabiliriz. Evet. Eğitim araştırma hastaneleri ya da devlet hastanelerinde e, bu cihazın olduğu tek hastaneyiz.
Yöntem hastalara önemli avantajlar sunuyor.
Hastalarımız hastanede kısa sürede kalıyor. Yani bir gün sabah ameliyat olduğunda akşam evine gidebiliyor ya da öğle ameliyat olduğunda ertesi gün ameliyat e, evine gidiyor.
HoLEP yönteminde ayrıca hastalar ameliyat sırasında kan sulandırıcıyı kesmek zorunda kalmıyor.